Almanak TV'ye hoş geldiniz. Bu videoda pandemi salgın hastalıklar tarihine ve bu salgınlarda yaşanan olaylardan bazılarına değineceğiz. Salgın Hastalıklar Almanağı'nın ikinci bölümü başlıyor. İlk Kolera Pandemisi 1817-1824. İlk Asya kolera salgını veya Asya kolerası olarak bilinen, Kalküta çevresinde oluşmuş ve Güneydoğu Asya, Orta Doğu, Doğu Afrika ve Akdeniz kıyılarına kadar yayılmış bir salgın hastalıktır. Kolera daha önce birçok kez Hindistan'a yayılmışken bu salgın daha da ilerledi, sona ermeden önce Çin ve Akdeniz'e kadar ulaştı. Bu salgının sonucunda Avrupa'nın baskısıyla bölgeye gönderilen Britanyalı askerler de dahil olmak üzere yüz binlerce kişi hayatını kaybetti. Salgın benzeri görülmemiş bir şekilde çok sayıda bölgeye yayılmış ve Asya'daki hemen hemen her ülkeyi etkileyerek 100.000 kişiden fazla ölüm gerçekleştirmiştir. İkinci Kolera Pandemisi 1829-1849. Asya kökenli bir kolera salgını olan ikinci kolera pandemisi, Hindistan'dan Batı Asya'ya, Avrupa'dan Amerika kıtasına, hatta Çin ve Japonya'ya kadar sıçramış çok büyük bir salgındı. Tahmini 200.000 kişi hayatını kaybetmiştir. Tifüs Epidemisi 1847. Kanada'da meydana gelen salgın 20 binin üzerinde insanın hayatını kaybetmesine sebep olmuş. Tifüs, Rickettsia bakterilerinin etken olduğu bulaşıcı hastalıktır. 1847 yılında Kuzey Amerika'da meydana gelen büyük salgın, İrlanda'da yaşayan büyük kıtlığın ardından İrlanda'dan Amerika'ya gerçekleşen göçle birlikte ortaya çıkmıştır. Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri'nde on binlerce ölüme neden olmuştur.
Üçüncü Kolera Pandemisi 1852 – 1859. İç Asya'da başladı. İran, Hazar ve Karadeniz kıyıları, Avrupa, İngiltere, Kuzey Afrika, Güney Amerika'ya kadar yayıldı. Londra'da 1853 yılında Doktor Snow, kirli şehir sularından bulaştığını ileri sürdü. Bilim dünyası ilgilenmedi. 1 milyon kişinin öldüğü tahmin ediliyor. Dördüncü Kolera Pandemisi 1863 – 1879. Bengal'den başladı. Mısır, İran, Hazar ve Karadeniz kıyıları, Kuzey Afrika, Rusya üzerinden Avrupa, Güney Amerika, Japonya, Çin'e yayıldı. 704 bin kişiyi öldürdü. İstanbul'da da ulaşan bu salgınla ilgili Doktor Stambolski anılarında şöyle yazar. 5 Haziran 1865 günü Mısır'da kolera salgını başlar. İstanbul'da bulunan Mısır Hidivi haremini İskenderiye'den getirtmek için padişahtan izin ister. Hidiv'in haremi Sultan Abdülaziz'in izniyle Muhbir-i Sürur zırhlısıyla getirilir. Geminin tayfalarıyla İstanbul'a yayılır. Sokaklarda düşüp ölenler defnedilemedi. Hidiv'in haremini kurtarmak için İstanbul'un halkı feda edilir anlayacağınız. 4 ayda 300 bin kişi ölür. 5. Kolera Salgını 1881 – 1896. Bu salgın sırasında 1883 yılında Robert Koch, Kalküta'da etkenini bulur. Vibrio cholera, gram negatif bakteri. 1892'de Hamburg salgını ortaya çıkar. Hamburg suyu süzmeden Elbe Nehri'nden almaktadır. Kirli su salgını patlatır. Hamburg büyük kayıplar verirken bitişiğindeki Altona aynı suyu temizleyerek kullandığı için 516 vaka ile sınırlı kalır. Bu sırada koleranın suyla bulaştığı kanıtlanır ama toplam 982 bin kişi hayatını kaybeder.
Rus Gribi Pandemisi 1889-1890. Bazı araştırmacılar Rus gribi olarak bilinen 1889-1890 grip salgınına enfluenza A virüsünün bir alt tipi olan H2N2'nin neden olduğunu düşünüyor. Yakın zamanda gerçekleştirilen araştırmalarda ise H3N8 salgına neden olmuş olabileceğini gösterdi. Nedeni hangi virüs olursa olsun Rus gribi tarihte bilinen en eski grip salgını olarak tarihe geçmiştir. Bir yıl süren salgında yaklaşık 1 milyon kişi hayatını kaybetmişti. 6. Kolera Salgını 1899-1923. Kolera hastalığından çok fazla insan hayatını kaybetti. 6. Kolera salgını Hindistan'da ortaya çıkmış, daha sonra Orta Doğu, Kuzey Afrika, Doğu Avrupa ve Rusya'ya yayılmıştır. 1,5 milyon kişinin hayatına mal olmuştu. İspanyol Gribi 1918-1920. H1N1 virüsünün ölümcül bir alt türünün yol açtığı grip salgınıdır. İspanyol gribi 18 ay içinde 50 ile 100 milyon arası insanın ölümüne sebep olarak insanlık tarihinde bilinen en büyük salgın olmuştur. Birinci Dünya Savaşı'nın son aylarında tüm dünya etkisi altına almış, hatta kimi tarihçilere göre 4 yıl süren savaşın sona ermesinde önemli bir etken olmuştur. İspanyol nezlesi ilk kez 11 Mart 1918'de Birleşik Devletler'in New Mexico eyaletinde tespit edildi. Salgın 1918 Eylül ve Kasım ayları arasında zirve noktasına ulaşmış ve Osmanlı dahil tüm dünya ülkelerini etkilemiştir. Hindistan'da 17 milyon kişi, yani ülke nüfusunun %5'i bu hastalıktan ölmüştür. Birleşik Devletler'de nüfusun yaklaşık %28'i hastalığa yakalanmış, yaklaşık olarak 675 bin kişi hayatını kaybetmiştir. Britanya'da 250 bin, Fransa'da 400 bin kişinin öldüğü tahmin edilmektedir. Fiji adalarının nüfusunun %14'ü 2 haftalık bir süre içinde İspanyol nezlesinden hayatlarını kaybetmişlerdir.
Asya Gribi 1957-1958. 1957 yılında Asya'da A virüsü alt tipi H2N2 ortaya çıktı. Pandemiye dönüşen hastalık nedeniyle dünya çapında 116 bini, Birleşik Devletler'de de toplam 1.1 milyon kişi hayatını kaybetti. Virüs ilk olarak Şubat 1957'de Singapur'da, Nisan 1957'de Hong Kong'da ve aynı yılın yaz aylarında Birleşik Devletler'in kıyı kentlerinde görülmüştü. Bu virüsün etkisi diğer salgınlara göre daha düşük seyrederken 10 yıl sonra tamamen ortadan kalktı. 7. Kolera Salgını 1961-1975. Uluslararası kolera salgınların 7.si 1961'de Endonezya'da ortaya çıkmıştır ve salgının etkileri günümüzde hala devam etmektedir. Salgın sebebiyle tahmini 570 bin kişi hayatını kaybetmiştir. Hong Kong Gribi 1968-1969. Dünya çapında yaklaşık 1 milyon insanı öldüren ikinci kategoriye ait grip salgınıdır. Hastalığa neden olan A tipi H3N2 virüsü, birden fazla alt tipe sahip olan virüslerin bir araya gelerek orijinalinden farklı bir virüs ortaya çıkması olarak tanımlanan antijenik sapma nedeniyle H2N2 virüsünden türemiştir. Hastalık ilk kez Hong Kong'da ortaya çıktığı için Hong Kong gribi olarak adlandırıldı. 1969 yılında salgın Japonya, Afrika ve Güney Amerika'ya sıçradı. Hong Kong'un geniş nüfus yoğunluğu nedeniyle virüs 2 hafta içerisinde birçok insana bulaştı. Salgının yayılması Temmuz 1968 ve Aralık 1968 tarihleri arasındaki 6 aylık süreçte hızlansa bile dünya çapındaki ölümler Aralık 1968 ve Ocak 1969 tarihinden sonra hızlandı. 1968 yılında Birleşik Devletler'deki salgınların artmasından bir ay sonra virüs aşısı bulundu. Hong Kong nüfusunun yaklaşık %15'i salgından etkilendi. Toplamda ölü sayısı 1 milyona ulaştı.
Hiv, AIDS pandemisi 1960 günümüz. AIDS küresel bir pandemidir. 2014 yılı itibariyle dünyada yaklaşık 36,9 milyon insan Hiv virüsüne sahiptir. 2012 yılında yaklaşık 17,2 milyon erkek, 16,8 milyon kadın ve 3,4 milyon 15 yaşından küçük çocuk AIDS hastasıydı. 2010 yılında 1,8 milyon insan AIDS nedeniyle hayatını kaybetti. Bu sayı 2005 yılında 2,2 milyondu. The Lancet'ta yayınlanan bir raporda 2015 Global Hastalık Yükü Çalışması'na göre Hiv enfeksiyonunun 1997 yılında 3,3 milyon hastayla zirve noktasına eriştiğini tahmin ediyor. Bu sayı 1997 yılında 2005 yılına kadar hızla düşerek 2,5 milyona indi. Ancak 2005'ten 2015 yılına kadar sabit kaldı. Bugüne kadar AIDS'ten ölenlerin sayısı 40 milyonu geçmiştir. Sars 2002-2003. Sars, diğer adıyla ağır akut solunum yolu yetersizliği sendromu, viral bir solunum yolu hastalığıdır. Hastalığa Sars koronavirüs neden olmaktadır. 2002 yılında meydana gelen salgın kısa süre içinde 8.000 üzerinde insana bulaşmış, kayıtlara geçtiği kadarıyla 37 ülkede 774 ölümle sonuçlanmıştır. Domuz gribi 2009-2010. Grip virüsünün yeni bir formu 2009 yılında ortaya çıktı ve Amerika'da yaklaşık 60,8 milyon kişiye bulaştı. Salgın küresel bazda 151.700 ile 575.400 arasında ölüme neden oldu. Domuz gribi olarak adlandırıldı. Çünkü domuzlardan insanlara geçtiği ortaya çıkmıştı. H1N1 tipik grip salgınlarından farklıydı. Zira virüse bağlı ölümlerin %80'i 65 yaşından daha genç insanlarda meydana geldi. Tipik olarak grip salgınlarından kaynaklanan ölümlerin %70'i ile %90'ı 65 yaşından büyüklerde görülmekteydi.
Menenjit salgını 2009-2010. Batı Afrika menenjit salgını, bakteriyel menenjitin neden olduğu uluslararası bir salgındır. Burkina Faso, Mali, Nijer ve Nijerya'da etkili olmuştur. Salgın en çok Nijerya'yı etkilemiştir. Salgında görülen vakaların yarısından fazlası Nijerya'da görülmüştür. Bu salgınla ilgili 1210 ölüm kayıt altındadır. Haiti Kolera Epidemisi 2011-2017. 2010 yılında Haiti'de gerçekleşen 7 büyüklüğündeki depremin ardından meydana gelen kolera salgını son 100 yıldır ülkenin gördüğü tek salgındı. Depremin ardından kentlerin altyapısının çökmesi salgının ortaya çıkmasına neden oldu ve kısa sürede önüne geçilmesini önledi. Yoksulluk ve altyapı yetersizliği basit bir sorunun 7 yıl süren bir salgına dönüşmesine ve binlerce ölümün yaşanmasına neden oldu. Tahmini 6700 kişi hayatını kaybetmiştir. Kongo Kızamık Epidemisi 2011'den günümüze. Dünyanın en yoksul ülkelerinden biri olan Kongo'da yaygın aşılamayla önüne geçebilecek bir hastalık olan kızamık, 21. yüzyılda 4600 civarında kişinin hayatını kaybetmesine neden oldu. Ebola Epidemisi 2014'ten günümüze. Ortaya çıktığı bölgenin yakınlarında bulunan nehrin adı olan Ebola virüsü, en modern pandemilere kıyasla sınırlı ama inanılmaz derecede ölümcül bir virüstür. Salgın 2014 yılında yine de küçük bir köyde başladı ve Batı Afrika'daki bir avuç komşu ülkeye yayıldı. Yine Liberya ve Sierra Leone'da hastalığa yakalanan çoğu vakada virüs 28.600 kişinin 11.325'ini öldürdü. Aynı dönemde Ebola hastalığına yakalanan ortalama 8 Amerikalı'dan biri de aynı akibete uğradı. Tıpkı unutulmuş pandemik kolera gibi Ebola'da en yoksul ve buna karşı kendini savunmak için hiçbir donanıma sahip olmayan ülkelerde büyük bir yıkıma neden oldu. Salgın Hastalıklar Almanağı'nın ikinci bölümü burada sona eriyor. Yeni bölümde buluşmak ümidiyle.
Almanak TV, bilginiz olsun.